Evet arkadaşlar, altıncı sınıf dokuzuncu ünite Saving the World, gezegenimizi kurtarmak ünitesinin önemli kelimelerine bakacağız. Bu ünite bayağı bir önemli kelimeden oluşuyor. Bu önemli kelimelere bir önceden göz atalım, bir bakalım, bir hatırlayalım. Hem görsel bir şekilde hem de kelimeleri tekrarlamış olalım. İlk kelimemiz Save the World, dünyayı korumak, kurtarmak. Save bu ünitede tasarruf etmek anlamında da kullanıyoruz. Korumak, kurtarmak gibi farklı anlamları da var. Burada dünyayı korumak, dünyayı kurtarmak diyoruz. Save energy, enerji tasarruf etmek. Burada save tasarruf etmek anlamında kullanılmış. Enerji tasarruf etmek. Save the animals, hayvanları korumak. Plant a tree. Plant tek başına kullanıldığı zaman bitki anlamına da gelir ama fiil olarak kullanıldığı zaman dikmek anlamına da geliyor. Plant a tree, ağaç dikmek. Cry, ağlamak. Pollution, kirlilik ve kirlilik çeşitlerini görüyoruz burada. Air pollution, water pollution, soil pollution, noise pollution. Air pollution, hava kirliliği. Throw ve drop kelimelerinin ikisi eş anlamlı kullanılıyor bu ünitede. Atmak anlamına gelir. Yine rubbish, litter, garbage ve trash. Bunların hepsi de çöp gelir. Çöp anlamına gelir arkadaşlar. Çöp atmak anlamına geliyor. Doğru hareketimiz çöpü on the ground, yere değil, recycling bin ya da waste bin dediğimiz çöp kovasının içine atmak doğru hareket olur. Turn off the lights, ışıkları kapamak. Please turn on the light when not in use. Kullanmadığınız zaman lütfen ışığı kapatın. Cut down the trees, ağaçları kesmek. Recycle, geri dönüştürmek. Çok önemli geleceğimiz açısından ve geri dönüştüreceğimiz bazı maddeleri görüyoruz burada. Glass, plastic, metal, paper. Noise pollution, gürültü, ses kirliliği. Protect environment, çevreyi korumak. Don't harm the animals, hayvanlara zarar verme. Don't kelimesi olumsuz cümleler yapmak için kullanıyoruz burada. Don't yapma anlamına geliyor. Three R's rules, üç R kuralı. Azalt, reduce, yeniden kullan, reuse, geri dönüştür, recycle.
Unplug, fişi çekmek, fişi prizden çekmek. Burada gift'i de görüyoruz. Sort out, classify ve separate üçü de aynı anlama geliyor bu ünitede. Ayırmak, ayrıştırmak, gruplandırmak. Özellikle buradaki çöpleri biz ayrıştırırken bu şekilde bu kelimelerle ifade ediyoruz. Organic, plastic, glass, paper, metal. Zaten hepsi neredeyse Türkçe'ye geçmiş. Glass, cam, paper, kağıt demek. Organik resimde gördüğümüz şeyler oluyor. Eco-friendly, doğa dostu. Aynı zamanda environment friendly de kullanılır. Çevre dostu derken eş anlamlı olarak. Let the water running, suyu açık bırakmak. Run kelimesi burada koşmak anlamında değil, suyun akması anlamına geliyor. Recycling bin, geri dönüşüm kutusu. Bakın doğa dostu bir hareket sergilemiş oluyoruz burada. Waste bin, çöp kutusu demek. Global warming, küresel ısınma, dünyamızın şu an içinde bulunduğu en önemli sorunlardan birisi. Aşağıdaki fotoğrafta ise kutup ayısı yine küresel ısınmanın bir simgesi olarak karşımıza çıkıyor. Join hands, el ele vermek, işbirliği yapmak. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. En önemli kelimelere bir baktık. Artık ünitenin sayfa sayfa işlenmesine diğer videolarda devam edeceğiz. Görüşmek üzere.